Falan var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yanımda Yağızcan var. Merhaba Yağızcan.
Merhaba kardeşim, nasıl, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Arkadaşlar bu evin yapılış videosunu çekmiştim.
Hadi.
Ee, YouTube'a atamadım çünkü otuz üç dakika sürmüştü. iki gün yüklenme süresi demişti. Arkadaşlar bu evi böyle yaptım. İşte köylülerle de şey yaptım. Buraya jacuzzi yaptım. Burada yatak odaları var. Şu evin içinde bir akvaryum var. Şöyle gördüğünüz gibi somon balıkları, tropik balıklar falan. Ee, yanında evin netherite bir netherite'tan bir şey var. Havuz var. İşte öyle.
Şaka.
Kardeşim sen ne durumdasın?
Kardeşim ben de iyiyim valla. Arkadaşlar bu arada benim kanalım açıklamada.
Evet arkadaşlar durun bir saniye. Kılıfı ters takmışım. Şöyle düz takayım. Kılıfı.
Böyle karları biçiyorum arkadaşlar şu anda şu an. Ben başka bir oyundayım. Doruk, Doruk'la başka oyundayız. Serverlardayız.
Yani başka serverlardayız arkadaşlar. Çünkü aynı server'a bağlanmak için internetin aynı olması lazım. Arkadaşlar şu yıldızla ayı yani yani yıldızla ayı çok iyi yapamadım bayraktaki, Türk bayrağındaki. Yani böyle. Buradan tren yolu var arkadaşlar. Böyle gidiyor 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 gidiyor. Burada bir akvaryum var arkadaşlar. İki kat demirle şey yaptım. E, hayvanlar çıkamıyor ya da e, zombiler falan giremiyor. Gördüğünüz gibi burada e, şeyler aksolot koydum. A- akvaryumun içine bir hata ettim. Somon balıklarını, kirpi balıklarını, her şeyi öldürdüler arkadaşlar.
Kardeşim ben şu an çok ben şu an çok garip bir yer buldum kardeşim.
Sonra aksolotların hepsini öldürdüm. Ne, neresi gibi?
Kardeşim çok böyle e, böyle belki videoda video çekerim burayı videoda e, burada ben de Minecraft videosu çeksem ya bundan sonra işte onu e, onunla izlersin, çok garip bir yer. Gösteririm ben.
Tamam. Kardeşim bir arada zoom kurarız. Ben sana bakarak oynarım. Sen de bana bakarak oynarsın. Ama gerçi ben bilgisayardan oynamıyorum ya. Ben sana bakarak olurum. Ben de arkadaşlara bir şeyler söyleyeyim işte.
Neyse kardeşim bunları videodan sonra konuşsak olur mu?
Evet. Boş yaptık biraz. Neyse kardeşim. Şimdi ben bir gözcü kulesi yapacağım buraya. Ee, arka, arkadaşlar o yüzden malzemelerimiz şöyle bir şunları şuraya alalım.
Burada bir sürü at var kardeşim, hem de bu atların bazılarında eğer var ama ben koymadım valla.
Kardeşim bak kılıcımın falan özelliklerini okuyayım mı sana? Bak e, kılıcımda keskinlik beş, ateş boyutu iki var ve on dört saldırı vuruyor.
Alo.
Alo.
Duyuyor musun kardeşim?
Yok kardeşim, ben şu an dalmışım, pardon duymamışım.
Ha. Arkadaşlar işte şu kazmada ipeksi dokunuş var. Delip geçme, kırılmazlık var şu mızrakta. Bunda da servet üç ve verimlilik beş var arkadaşlar. Neyse hemen kule yapımına başlayalım. Gerekli malzemeler şöyle bir huş ağacından kalaslar. Kalaslar pardon, ne kalasları. Sonra e, cam lazım. Arkadaşlar Mavi Slime diye bir kanal var. O, oradan da yapılara örnek alabilirsiniz. Ben oradan yapı örnek alıyorum da.
Aynen.
Yani arkadaşlar tıpatıp aynısı değil. Ben biraz farklı da yapıyorum gözcü kulelerini ya da yap- başka yapıları. Mesela şu yapı benim kendi yapım arkadaşlar. Şu e, büyük ev benim kendi yapım. O yüzden hiç kim hiçbir yerden bakmadım arkadaşlar.
Kardeşim benim de hiçbir yerden bak, yap, bakmaya yaptığım bir sürü ev var.
İyi kardeşim.
Aha ben şimdi bir tane mağara buldum.
Kardeşim gir oradan bütün elmasları falan al da diyeceğim de sen yaratıcıdasın zaten. Ben de yaratıcıdayım.
Ben zaten elmasa ihtiyacım yok.
Arkadaşlar yani arkadaşlar şöyle kule yapımına hemen başlayalım isterseniz. Üstüne de şöyle e, betondan yapacağım arkadaşlar. Şöyle kırmızı betondan üstü. Merdiven lazım olacak bize. Çit lazım olacak.
Burada ben mağara şeyi bulamadım yani.
Merdiven dediğim de arkadaşlar böyle basamak değil.
Reset yok.
Hangi, neredeydi ya o? Sürekli karıştırıyorum.
Hayır, burada nasıl reset çekiliyor yani? Reset çekilebiliyor mu?
Yok kardeşim, sadece ölebiliyorsun. Ya da reset çekiliyorsa ben... Ha dur dur ben reset çekmeyi biliyorum kardeşim. Chat, chat alanına gel kardeşim.
Evet.
Chat.
Şötalanı var mı? Ha. Yaptım, evet geldim.
Kill yaz. Bak şey işareti var ya böyle çaprazlamasına bir şekilde çubuk var.
Çaprazlamasına çubuk. Kardeşim şey mi? Ee, neydi ya? Slash.
O olabilir kardeşim. Bak düz çubuk düşün, onun çapraz hali.
Slash mı diyorsun yani?
Yani işte sen biliyorsun.
Ha. Tamam evet.
Kardeşim kill yaz.
Ki.
Kill. iki L ile.
Yaptım da kardeşim sen bana yapsana bir WhatsApp'tan.
Dur. Dur bir saniye arkadaşlar yazayım. Şöyle videodayken yazayım da. Kardeşim olmaya da bilir ama sende. Bende oluyor.
Tamam.
Arkadaşlar bu da yazıştığınızı, yazıştığımız şeyleri görüyorsunuz. Kardeşim döndünüz mü? Evet kardeşim, video çekelim mi? Olur. Ara beni. İşte böyle arkadaşlar. Dur hemen yazayım kardeşim.
Kardeşim daha fazla e, yazdığımız şeyleri belirtmeden
Kardeşim zaten özel şeyler yazmıyoruz ki.
biliyorum. Bu model değil yani.
Hı hı. Gördün mü kardeşim, yazdım dur.
Video ile ilgili şeyler.
Öyle yazılıyor. Durun arkadaşlar, bende de oluyorsa herkes de olur yani. Bende oluyor. Büyük ihtimalle.
Hadi kardeşim.
Şimdi saçma sapan bir yerden doğmayalım da.
Ben yaratıcı ol, ben yaratıcı olduğum için şu an kendimi boğamıyorum. Burada bir sürü su var ama kendim boğamıyorum.
Durun arkadaşlar, ben bir yazayım şöyle dur. Minecraft kendine gelsin. Neredeyim? Heh, burada. Arkadaşlar ben bir yazayım, acaba oluyor mu? Aynen.
Kardeşim bana yazdın mı?
Seçici arkadaşlar, seçiciyle hiçbir hedef eşleşmedi. Yani arkadaşlar bunu ayarlamanız gerekiyor. Normalde oluyor arkadaşlar ama bazen de olmuyor. Ben Minecraft'ta mı?
Kardeşim sen bana yazdın mı?
Yazdım. Ama kardeşim bende olmadı.
Ha, ben su yazmışım ya.
Kardeşim ama ben bende olmadı. Sende de olmayabilir.
Denedim olmuyor kardeşim, hata diyor.
Bak arkadaşlar şurada yazıyor. Kill varlıkları, oyuncular, moblar gibi öldürür. Yani yazıyorsun ama bende hedef eşleşmiyor arkadaşlar. Yoksa orada gördüğünüz gibi öldürüyor. İstediğin zaman. Arkadaşlar ben lafı uzatmadan
Bir dakika, ben fener yapmıştım ama. O feneri bulmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar ben hemen lafı uzatmadan şöyle kuleye geçeyim. Çok vakit kaybettim. Zaten arkadaşlar hemen olacak bir kule de simetri hastası gibi bir şey oldu. Ee, geldim ve buraya koy. Galiba ben simetri hastasıyım. Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar aslında bununla hiçbir alakası yok. Minecraft kendisi orayı algılıyor.
Aynen.
Hemen şöyle karşısına.
Ben şu an bu arada ne olduğundan hiç haberim yok ama ben aynen aynen diye geçtim.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi böyle saçma sapan bazen duruyor. Ama galiba aynı şu an. Şöyle birleştirelim.
Abi ben hala bulamadım şu yeri ya. Vallahi nasıl reset çekeceğimi de bilmiyorum.
Kardeşim ee, yar, hayatta kalmaya geç, ondan sonra şey yap.
Şimdi belki yeni şey açarım ya. Dünya açarım.
Yeni dünya mı?
Hı. Belki ama o da emin değilim.
Tamam.
Arkadaşlar aslında şöyle yapabiliriz. Ama zor olur ya. Deneyelim de. Bayrakla yıldızı yapamayabiliriz arkadaşlar. Şöyle Çanakkale anıtı gibi şuraya şöyle yapabiliriz aslında Türk bayrağı da. Arkadaşlar yıldızla bayrağı yapamıyorum ya. Yani bayrak diyorum. Yıldızla ayı yapamıyorum şurada gördüğünüz gibi.
Kardeşim yalnız iki saattir yıldızla bayrak tutmuşum. Ya yerin farkına var.
Ya işte Türk bayrağını yapamıyorum arkadaşlar, yıldızlarını de ayını. Neyse hemen biz kuleye odaklanalım. Ondan sonra arkadaşlar bu söylediğim gibi gözcü kulesi arkadaşlar. Sığınmak için savaşlarda.
Ama kardeşim belki şey ama e, canım azalıyor mu bilmiyorum. Kardeşim yaratıcı modda bir tane zombiye e, kendimi öldürsem nasıl olur?
Kardeşim yaratıcı modda ölmüyorsun çünkü e, yaratıcıda kalbin sınırsız oluyor. Yani hiç hasar yemiyorsun. Zombiler de otomatikman, yani bütün canavarlar sana saldırmıyor kardeşim.
Aynen ha, bu niye bana saldırmıyor? Bir tane iskelet buldum da.
Arkadaşlar bu arada Yağızcan'a noob falan demeyin çünkü Minecraft'ta yeni başladı. Daha hiçbir şey bilmiyor.
Yeni başlamadım <laughs> kardeşim ya. Ne diyor? Ben de hemen beni şey yaptım ha.
<laughs> Yani noob demesinler kardeşim şimdi.
Vallahi bu
Bunu bilmeyen de artık
ha. Kardeşim yani tamam da ben de o kadar yani yeni değilim biliyorsunuz.
o kadar yeni değil tabi de. Daha yeni başladığın sayılır arkadaşlar.
Bayılırım. Ama
Sayılır. Ama değil, evet. Ya neyse arkadaşlar, ne için tartışıyoruz şu an, saçma sapan bir şey için tartışıyoruz.
evet. Bir dakika şu lava da diyorum.
Arkadaşlar
Lavda da bir şey olmuyor abi ya.
kardeşim e, şey yaratıcı modda e, görmüşsündür kalpli e, kalp kalp göstergesi yok. E, o, o hiç hasar yemediğin anlamına geliyor. E, o yüzden sana yaratıklar saldırmıyor. Lav, lav sana hasar vermiyor. Kısacası sana hiçbir şey hasar vermiyor.
Biliyorum da. Ben nereden baksan zaten bir nereden e, ben bir e, Nisan'da Mayıs'ta falan başladım herhalde. Mayıs'ta başladım desek e, şu an Ağustos'tayız. Yani Eylül'e girdik sayabilir miyiz? Kardeşim şu an dokuz Ağustos.
Yani Eylül'e girdik sayılır.
Tamam işte Eylül. Eylül'e Eylül'den Mayıs'a kadar kaç var? Kaç ay var?
Mayıs'tan mı?
Evet.
Mayıs'ı da sayalım mı?
Saya, saya kardeşim.
beş ay var kardeşim.
Ah, bak beş ay. Çok değil.
beş.
Az da değil işte.
Kardeşim ben kaç yıldır oynuyorum söyleyeyim mi? Yıl bak.
Yıl. Evet kaç?
Kardeşim ben beş yaşında başladım bu oyuna. beş yıldır oynuyorum.
Yok artık kardeşim valla mı?
Vallahi.
Ama kardeşim başka bir oyuna karıştırmıyorsun değil mi? Çünkü başka Minecraft'ta benzer oyunlar var. Mesela Blockcraft.
Yo kardeşim Minecraft. O zamanlar arkadaşlar bilirsiniz. O zamanlar yani bilenler bilir. O zamanlar Minecraft yirmi yirmi falan liraydı. O zamanlar aldık işte.
yirmi lirayı. Ama sen telefondan aldığın için.
Hayır kardeşim her şey de öyle.
Ha. Vallahi mi diyorsun? Bu arada ben bedavaya indirdim.
Ee, kardeşim sen Google'dan indirmişsin. Ben Google'dan indirmedim.
Ya şimdi ben bu arada hile değil ha, yanlış anlamayın. Çünkü Ma- Minecraft'ın kendi sitesine girdim. Oradan aldım.
Evet.
Bedava.
Hemen kardeşim şöyle şuradan bir giriş olsun kuleye.
Siz de yapabilirsiniz.
Anam tam köşesinden de girmişiz ya.
Yani siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Çok saçma bir yerden girmişiz. O zaman şöyle yapacağız bak. Üstten şuraya bir delik açalım. Arkadaşlar şu boşlukları, camları neden kırdım diye sorarsanız arkadaşlar oradan iskeletlerle falan zombilerle savaşırken okla şey yapmak için. Arkadaşlar hemen şöyle merdivenleri döşeyelim ve kulemiz bitiyor. Şu merdiveni de koyduk mu?
Bu arada arkadaşlar arada çıt çıt ses geliyor, parmaklarımı çıtlıyorum. Yanlış bir şey anlamayın diye söylüyorum ben.
Kardeşim ne yanlış anlayacaklar zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulemiz böyle, gözcü kulemiz.
Bilmiyorum, başka yani başka bir şey anlamış olabilirler. Arada geliyor ya.
Yani. Neyse arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi gözcü kulemiz bu şekilde. Hatta bir örnek vereyim size. Ee, Creeper var zaten şu an ama çok tehlikeli, şu an patlayabilir. O yüzden şöyle kulenin bir üstüne çıkalım arkadaşlar. Hemen örnek vereceğim.
Kardeşim sen Survivor'da mısın?
Yok kardeşim. Ama patlar yine de kardeşim yani.
Buradan arkadaşlar e, ya ok alıyorsunuz buradan. Normal ok alalım biz. Bir de yay alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın.
Ne diyor bir öncekinde?
Buraya çıkıyorsunuz. Hedef alıyorsunuz. Ve boom. Vurdum gördüğünüz gibi. E, zombiyi bir daha vurdum. Böyle böyle öldürüyorsunuz işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Minecraft yapıları çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.